Arkadaşlar merhaba, ben Emre Çalık. 2022 YKS'de tıp kazanmıştım ve şu anda da sizler için YouTube'da YKS içerikleri üretiyorum. Bu videomuzdaki konumuz da malum bugün MSÜ sınavı gerçekleştirildi ve ben de hem sizden gelen yorumları değerlendirerek, aynı zamanda topluluk kısmına bıraktığım anketin sonuçlarını değerlendirerek hem de MSÜ sorularına bir ufak bir göz atarak arkadaşlar bazı yorumlar oluştu ve bu videoda sizlere yorumlarımı aktarmak istiyorum. Aynı zamanda sizden talebim bu videonun yorumlar kısmında MSÜ ile alakalı bütün aklınıza takılan soruları veya herhangi bir sınavında yaşadığınız anıyı ve sınavla alakalı düşüncelerinizi, fikirlerinizi bu videonun altına bırakmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Bu sayede biraz daha ortak bir görüş elde edebiliriz arkadaşlar. Yani ne kadar fazla görüş katılırsa o kadar fazla net ve sağlam bir görüş oluşturmuş oluruz arkadaşlar. O yüzden lütfen bu videonun yorumlar kısmında sizlerden ricam fikirlerinizi ve yorumlarınızı belirtmeniz. Şimdi gelelim ders ders MSÜ hakkındaki yorumlarıma. Türkçeden başlayacak olursak Türkçe kısmında gerek paragraf gerekse dil bilgisi kısmında çok fazla size zorlamayan, biraz daha artık basitleştirilmiş gibi görünen bir Türkçe ile karşımıza geldi arkadaşlar. Bunu da söylemem sebebi hem çok fazla uzun ve kompleks sorular olmaması hem de birçok öğrencinin Türkçe kısmında iyi netler çıkartmış, yani netlerini bilmese bile iyi bir sınav geçirmiş olmasından dolayı sizlere bunu söyleyebilirim. Yani 10 üzerinden belki 4'lük, belki 5'lik, maksimum belki 6'lık bir Türkçe geldiğini sizlere söyleyebilirim. Bu bizlere aslında belki şunu çağrıştırabilir. TYT Türkçe'de belki, yani kesin bir şey söyleyememekle birlikte belki TYT Türkçe'de kolay gelebilir arkadaşlar. Ama bunun dışında kesinlik veya bir kesin olduğunu söyleyemem. Bunun da olasılığı belki %5, belki %6 arkadaşlar. Yani o kadar düşünebilirsiniz. Matematik geldiğimde matematikte ilk 12 sorunun bence gayet kolay sorudan geldiğini, problemler kısmında MSÜ matematik adına en seçici, en belirleyici soruların geldiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Bazı problem sorular yine herkes tarafından yapabilecek, bazıları orta ama genel olarak problemler kısmında ben zor bir problemler geldiğini düşünüyorum. Bu hem benim şahsi düşüncem hem de sınav gelen öğrencilerin bana aktardığı fikirler arkadaşlar. O yüzden sizlere bunu söyleyebilirim. Geometri kısmındaysa bu sene de çokgenler geldi arkadaşlar. Geçen sene TYT'de geldi, MSÜ'de geldi, onun öncesinde geldi. Bu sene TYT'de mutlaka belki AYT'de gelecektir arkadaşlar. Kesinlikle çokgenler gelecek. Mutlaka çokgenlere bir bakmanızı tavsiye ederim. Özellikle böyle çok yani altıgen, yedigen değil de 10gen, 12gen gibi büyük çokgenler gelmesi olası olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Lütfen bu kısımları ihmal etmeyin bir bakın arkadaşlar. Yani 12geni çok spesifik bir çalışmanıza gerek yok. Sadece bir çokgen hakkında genel yorumunuz olması bile o soruları çözmek için sizlere yeterli olacaktır arkadaşlar. Ve ek olarak geometri kısmında biraz daha eski nesilde sorular gelebileceğini görüyoruz arkadaşlar. Yani bize ÖSYM şunu hatırlatıyor. Ben sadece yeni nesilde sormam. Arada böyle karışıklı sorular sorarım. Bunun da sebebi bizim yeni nesil sorular çözebilmemiz için eski nesil tipte sorular bilmemiz gerekiyor. O yüzden mutlaka TYT matematik adına çalışmanızı yaparken de eski nesil tipte geometri sorularını ihmal etmeyin arkadaşlar.
Sosyale geldiğimizde yine sosyalde coğrafya yine bilgi değil, yorum ağırlıklı. Tarihte her sene geldiği gibi bir bilgi ağırlıklı bir sınav gereken felsefede biraz daha bizleri uzun paragraf şeklinde sorular karşılamış ve bu sorular arkadaşlar biraz bazı öğrencilerin canını yakmış gibi görünüyor. Lütfen felsefe kısımlara biraz daha böyle yorum ağırlıklı çalışın arkadaşlar. Yani çok fazla Herodot'tur, Aristoteles'tir, yok şudur, yok budur. Yani çok fazla bilgi ağırlıklı çalışmayın. Yorum ağırlıklı felsefeyle alakalı sorular çözmeye çalışın arkadaşlar. Dinde de bir tane peygamber, bir tane de vaciplik, farzlık sorusu gelmiş arkadaşlar. Bunların dışında kalan 3 sorunun da yorum ağırlıklı soru olduğunu söyleyebilirim. Sosyal alakalı yorumlarım da bu kadardı. Fende ise bence tam sınav halinde, yani MSÜ ile TYT arasında çok güzel bir sınav geldiğini düşünüyorum arkadaşlar. Ve bu soruların gerek fizik, gerek kimya, gerek biyoloji bazı temel kavramlar bildiğinizde soru yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu sorularda yine eskisi kadar özellikle fizikte çok fazla işlem ağırlıklı soru gelmiyor arkadaşlar. Bunu gelen sorulara bakarak çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Hem fizikte hem kimyada hem de biyolojide gerçekten arkadaşlar soruların temelinde olan ufacık bir bilgiyi bildiğiniz takdirde o soruyu yapabiliyorsunuz. Yani çok fazla zor ve kompleks bir sınav karşımıza gelmemiş. Genel olarak MSÜ sınavı orta halli bir sınav olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yani geçen yıllara benzeyen bir sınav olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi benim MSÜ hakkındaki yorumlarım böyle. Anketin sonuçlarına baktığımız zaman %78 oranda benim de aynı fikirde orta halli bir sınav geldiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Geri kalan kısımda ise %11-11 paylaşılacak şekilde de çok kolay ve çok zor olduğunu söyleyen bir sınav kitlesi gelmiş arkadaşlar. Dediğim gibi ne kadar fazla katılım olursa bizim bu oranı sağlamlaştırmamız o kadar mümkün olacaktır arkadaşlar. Lütfen siz de dediğim gibi bu videonun altına yorumlarınızı bırakın. MSÜ ile alakalı herhangi bir aklınıza takılan fikir, yorum ve anınız vesaire varsa anlatmak istediğiniz onları anlatabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. MSÜ hakkındaki yorumlarım bu kadardı. İlerleyen günlerde daha detaylı analizler gelecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyelim. Aynı zamanda videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.